Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, teyzem bize Trendyol'dan bambu çubuklardan 300 parça bir tane sipariş etmiş. Bunlardan bunun evin aynısından değil başka bir ev yapacağız kuzenimle birlikte. O zaman başlayalım. Arkadaşlar şimdi açacağım.
Dökmeden bence.
Ben de dökmeyelim.
Şöyle vidaları var arkadaşlar.
Bu da çubukları 300 parça.
Böyle çubukları buradan geçiyor. Ver Elif bir tane göstereyim.
Bir tane gösterelim.
Bir tane gösteremem. Arkadaşlar çoklu olduğu için ne kadar parça taksanız oluyor.
Ee, bak şurası bununla bununla aynı boyda geçiyor. Bu böyle düşmüyor.
Evet arkadaşlar hepsini köşelerine takabiliyoruz yani. Bunun aynısından yapmayacağız söylediğim gibi başkasından şimdi yapacağız.
E bak biz bunu nasıl kapatıyorduk böyle?
Kapanmasın bu kalsın.
Bittiğinde şey yaparız.
Tamam şimdi dökün hepsini. Geri toplarız.
Dökmesek mi? Neyse dökelim.
Dökmeyelim ya.
Tamam bunları da
Neyse dök.
Onu dökmeyelim bence karışma.
yapalım. Bir şey olmaz toplarız.
Tamam bunları ve onları ayrı yere.
Bunlar çok önemli arkadaşlar. Bir tanesi bile kaybolduğunda hepsi gidiyor.
Evet.
Dört tane kayboldu
Hadi başlayın bakayım.
Şimdi başlayalım hadi. Büyük yapıyoruz Yunus'a bir de kapısı olsun ev.
Nasıl yapacağız onu söyle şimdi.
İşte böyle demin renkinden görmüştük ya. Onun gibi karelerle büyük bir şey yapacağız.
Şimdi biz önce...
Arkadaşlar şimdi burayı dörtlü yapacağız. Üç bir tane daha şundan takalım.
Ay pardon orayı niye takıyorsun?
Buraya takalım şu.
Evet burayı 4 yapacağız. Ee, boyunu da 3 yapacağız.
Burayı ne?
Abla iyi çek ha.
Üç tamam. Yunus.
Hayır orayı başka. Heh, bir de böyle takacaksın.
Buraya yan tarafı kaç tane?
Yan tarafı üç Yunus.
3.
Bir şunları çekelim. İfade ya. Şunları bir kenara çekelim. E, Ya da evi yaptığımız için ne olsun?
Bir dakika. Aha, evimizin Tamam.
Heh, ver.
Evet.
İkimiz de dört dört.
Evet.
Vidaları şöyle yapsaydınız.
İki dört işte oldu bu kadar.
Şimdi ne yapıyorsunuz?
Arkadaşlar şimdi kapı tarafını yapacağız.
Nilay'ınki de böyle değildi geri.
Evet daha uzundu.
Yani.
Şimdi kapı tarafını yapacağız.
Bir de Nilay'ınki böyle eğik değildi.
Evet burası kapı olacak yani.
Buraları daha yapacağız arkadaşlar. Boş değil.
Şimdi.
Arkadaşlar bu arada bazen 100, 2, 4 tam. Bazen arkadaşlar şu çubukları mesela bakın eğri olabiliyor. Ve bu çubuklar aynı boyda olmayabiliyor arkadaşlar.
Bazılarına eğik çıkıyor ve bizde çıkmıyor öyle. Abla bak. Vidaları böyle yapmasaydın.
Olur bir şey olmaz.
E bak.
Tamam. Arkadaşlar şimdi kapı tarafını yapıyoruz. Yoksa bende de vardı. O zaman ben şu köşeye geçiyorum ama. Bu ne?
Abla şuraya bir tane daha çubuk takalım mı?
Bir tane de böyle takacağız.
Arkadaşlar ama ben ilk önce zor takılıyor ama taka taka alışıyorsunuz.
Sabit durmuyor sanıyorsunuz ama e, du- böyle her şeyi yaptığınızda bittiğinde çok sallanıyor.
Evet evi bittiğinde duruyor. Ben de bundan
Bak şimdi sallanıyor. Evimiz bittiğinde siz görürsünüz.
Hı hı.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi ben bu tarafı bitireceğim. Neredeyse bitti şunun boyuna gelene kadar. Sen de oraya başlayayım hemen. Arkadaşlar ama bit yap yap bitmiyor.
Şimdi evin duvarlarını yapıyorsunuz değil mi?
Hı hı. Bir dakika ben nasıl yapacaktım? Böyle miydi abla?
Hı hı.
Unutuyorum. Arkadaşlar şimdi ben bu tarafa geçiyorum ama arkamdaki kapı bir türlü durmuyor.
Evet kenarlarını yapınca durur ama.
Kapı sana dur diyorum. Neyse ben
Abla sen diğer saklambaç videom e,
Tut.
Az kaldı arkadaşlar bitirmeye çalışıyoruz. Ben ama şu arkamdakinden yeter nefret ettim.
bu tarafı da göstersene.
Dur diyorum düzgünce duruyorum hala üstüme üstüme çöküyor.
Ben de çeksene ya.
Şimdi şurayı da bitirdikten sonra iki kat daha yapacağım arkadaşlar. Uf.
Anlamayanlar vardır ne yaptığımızı ama yapacağız.
Kare ev arkadaşlar böyle.
Kare bir şey.
Bir kere de ben beşik gibi bir ev yaptım. O da düzgün.
Ben de her video izledim.
Kare değil dikdörtgen bu.
Ben video açmadan önce bak diğer videoları izlediğimde nasıl yapıyorlar falan böyle tarz videolar çekiyorlardı. Nasıl yapıyorlar diyorum. Hiç söylemiyorlardı. Ben de o yüzden söyledim. Abla ben bunu sana yapamam.
Arkadaşlar şimdi bayağı bir oldu. Devam ediyoruz.
E bak bu taraf bu tarafın çökmesinden kurtuldun abi.
Evet bu taraf durmuyor. Şu tarafta durmamaya bak.
Ha şimdi daha iyi oldu bak. Bak, bak.
Evet sen orayı da yap.
Arkadaşlar gördünüz mü? Şimdi daha iyi kapı oldu. Bak göster. Düşmüyor.
Düşmüyor kapımız aynen.
Efa çekil. Şimdi sen dayandı sanarlar. Çeksene. Nasıl inandıracağız bunu?
Şimdi arkadaşlar ben ben birazcık ayağa kalkacağım.
He? Heh. Ama o tarafı da bitirdiğinde durar yerinde.
Birazcık kurtulurum.
Ama ben de kapısını biraz daha büyük yaptım.
Hı hı, Gerek yok.
Son, yoksa Yunus daha beter olur. Ay. Yunus ben burada.
Arkadaşlar çok yaparsanız bittiğinde de sallanabiliyor.
Evet arkadaşlar mesela
En fazla 10 kat yapabiliyorsunuz. Parçasından normal şu şu evi görüyorsunuz kutusundaki. Onun şu alt kısmından 10 tane yaparsanız çatısını eklemezseniz bambu çubukların hepsi bitiyor.
arkadaşlar
O kadar olabiliyor.
arkadaşlar bir de biz bu evi denedik. Çatısı imkansız olmuyor. Çubuklar durdurmaya çalışıyoruz. Bir tanesi bile onun aynı boyunda değil.
Bak. Ee, şöyle göstereyim. Bak bunun boyu farklı. Şunlar kısa, şunlar uzun.
Evet arkadaşlar yanlış koymuş.
Bak şimdi hepsinin boyu aynı. Aynı.
Ama bazıları bizde küçük Yunus Alp.
Göstereyim.
Herkes de olabilir.
Bak şurası aynı boy.
Ben alayım. Uh.
Abla sen şurandan
Arkadaşlar bunlardan almak istiyorsanız Trendyol'da bambu çubuk yazarsanız olur. Bir de arkadaşlar şeyde olur. Çocuk ürün çocuk oyuncaklarında oluyor arkadaşlar çıkıyor. Ben baktım kıyafette miydi?
Kutusunu gösterelim.
Kutusu da böyle arkadaşlar.
Ben mi çubuk bak.
Bambu çubuk. Ay. Arkadaşlar şimdi ben kapıdan çıkacağım. Çatı yapmaya başlayacağım.
Küçük, küçük oldu bak abla.
Olmadı.
Neyse.
Sallanmadı ama.
Şimdi üst tarafını yapacağız.
Sallamıyor.
Hadi.
Bak Yusuf ben elime birazcık bunlardan şöyle yaptım.
Şöyle düz mü kapatacağız yoksa çatı normal?
Düz.
Şöyle dur. Arkadaşlar iki satır yapıyoruz. Yunus Alp bu satır ben de bu satır. Ay.
Bak şuralarda getireceğiz ama. Ona göre.
Nasıl? Aa evet arkadaşlar buralarda olacak.
Dur arkadaşlara göstereyim ya. Şimdi göremezler. Ver kamerayı bana ver.
Niye?
En son gösteririz.
Tamam. Ama en son şunu yaptım da.
Bu gitsin o zaman. Arkadaşlar şöyle daha kolay oluyor. Bunlardan böyle böyle yapıyorum alıyorum. Ay. Arkadaşlar şimdi evimiz bitirdik. Pofuduk mu ile birlikte evimize gireceğiz değil mi annem?
Bir de gözüne bir kere bir şey patladı.
Hadi gel gidelim.
Sivri bir şey.
Yunuscan ne yaptı biliyor musunuz arkadaşlar hayvana? Söyleyeyim içine girersen kapıdan gitsene.
Hadi girin. Gel Yunus abi sen de gir.
Öyle mi?
Artık. Ne yaptı biliyor musunuz arkadaşlar? Oyuncak gergedanla pofuduk dışarıya.
Bak bak. Bak burnunu dışarı çıkartıyor.
Arkadaşlar dışarıya çıkmak istediğinde hep böyle kapının önüne gelir. Gözü arkadaşlar iltihaplandığı için o kadar anlıyoruz.
Bak beyazlığı göster. Beyazlığı gösterelim.
Evet gösterdim.
Arkadaşlar kanalımıza <laughs> abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.